Şöyle, çok fazla şikayetim yoktu ilk başta. İlk olarak elime bir boynuma bir kaburga takıldı. Hani elime bir şey geliyordu, sürekli takılıyordu. Bunu doktora gösterdim, kardiyoloji doktoruna. Kardiyoloji doktoru da benden ultrason istedi ama ultrasonda bir şey çıkmadı. Oradan ultrasondan da beyin ve sinir cerrahına yönlendirdiler. Beyin ve sinir cerrahı benden Doppler istedi. Doppler'den bakarak sinir sıkışması olduğu ortaya çıktı. Sonradan ben ellerim uyuşuyordu, soğuma oluyordu. Bunlardan dolayı olduğunu anladım. Yani kaburgadan dolayı olduğunu anladım. Öyle sonra hastalığın teşhisi kondu. Kaburgayı ilk ilkokulda fark ettim. İlkokuldan beri kaburga var ama şikayetlerimi yeni öğrendiğim için yeni ondan olduğunu anladım. Ne ameliyatı oldum? Tos ameliyatı, torasik outlet sendromu diye geçiyor. Kaburgam alınacak. Fazlalık kaburgayla birinci kaburgayı birlikte alacaklar. Ne kadar etkiliyor? Kolumda uyuşma ve soğuma oluyordu. Hani bir işler yaparken uyuştuğunu hissediyordum. Telefonla oynarken veya bir şey taşırken uyuşmalarım oluyor.
Merhaba Ayça.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Ameliyat olalı ne kadar oldu?
Üç ay oldu.
Tamam, güzel. Biraz ameliyatla ilgili olan tecrübelerini paylaşır mısın?
Tabii. Ameliyattan önce çok heyecanlıydım. Yanıma geldiniz.
Hı hı.
Ameliyat öncesi hazırlıkları hakkında bilgi verdiniz. Sonra ameliyathaneye alındım. Üç saat gibi bir süre içerisinde ameliyattan çıktım. Sonra biraz ağrılarım oldu ama çok fazla abartılacak kadar değildi. Sürekli zaten iletişim halindeydik. Sürekli yanımda oldunuz, destek oldunuz. Tüm sorularım hakkında beni aydınlattınız. Birkaç gün direnle durdum. Diren çıktıktan sonra daha çok rahat ettim.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir problemim olmadı. Ağrılarım olmadı.
Hastanede üç gün kaldın sanırım, değil mi?
Evet, üç gün hastanede yattım.
Üç gün kaldın hastanede. Ailen de çok endişeliydi ameliyatla ilgili.
Evet.
Çünkü ilk kez, evet, ilk kez ameliyat oluyordun sen sanırım.
Babam çok korkuyordu. Evet, evet.
Daha önce hiç böyle büyük majör ameliyat geçirmemiştin.
Yok, yoktu. Yok yok, büyük bir ameliyatım olmamıştı. İlk defa böyle bir ameliyat oldum. Ailem de çok korkuyordu. Hepsini çok rahatlattınız. İyi bilgiler verildi.
Bir de bir de ameliyattan sonra sanırım böyle bir, bir ay boyunca senin ağrıların devam etti. Çünkü büyük bir ameliyattı.
Evet, evet.
O ağrılardan biraz bahseder misin? Hani yara ağrısı mıydı yoksa onun eşliğinde kolunda mı ağrıyordu? Hani e, nasıl bir şeydi senin için, tecrübeydi senin için?
Şöyle yaram, yara yerim de ağrıyordu ama koluma doğru da ağrılarım oldu. Parmaklarımda bir hissizlik oldu ama şu an hiçbiri yok.
Hı.
Hiçbirini yapmadım. Bir, bir ay içinde geçti.
Hı. Bir ay içinde geçti.
Evet.
Hiç bu fizik tedavi de vermedik sanırım sana.
Yok, fizik tedavi de görmedim.
Çünkü o kadar, evet, o kadar hızlı bir iyileşme sağladın ki Ayça, fizik tedavi de gerek kalmadı.
Spor da yapmadım. Evet.
Şimdi üç ay geçti. Tabii ki ilk değerlendirmemiz üçüncü ayda oluyor. Aslında bu ameliyatın etkisi hani altı ayda bir yılda böyle tam net olarak ortaya çıkar. Ama sen üçüncü ayda çok iyi durumdasın.
Evet.
Um, geriye baktığında hani ameliyat olduğundan memnun musun değil misin?
Memnunum. Yani şöyle kolumda uyuşmalar oluyordu.
Hı hı.
Titremeler oluyordu. Şu an bunların hiçbirini hissetmiyorum.
Hı hı. Tamam.
Hiçbiri yok.
Performansın arttı mı? Böyle iş performansı açısından performansın arttı mı?
Yani daha iyiyim. O zaman kolum sürekli uyuşuyordu. Telefonla rahat uğraşamıyordum. Şimdi telefonu aldığımda bile saatlerce uğraşsam da kolumdaki uyuşukluk yok.
Hı, telefon bağımlısı yaptık seni.
Evet. <laughs> Evet hocam.
<laughs> Sayesinde.
Biraz öyle oldu.
<laughs> O kötü oldu yani. Peki Ayça, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam her zaman.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.